Analiz EuroLeague programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Okan Baytın'la birlikte Fenerbahçe Beko'nun Paris karşılaşmasını, ilk karşılaşmasını, playoff ilk müsabakasını değerlendireceğiz. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Hemen konuya girebiliriz. Bir kere 1-0 öndeyiz. Her türlü düşünmek gerekirse kazandık yani maçı.
Sonuçta kazandık, evet.
Sonuçta kazandık. Fena da olmadı. Sen gözüne neler çarptı, maçı birlikte seyrettik. Özellikle şeyden başlayalım. Sen istersen genel hatlarıyla söyle, ben senin orada verdiğin tepkilere göre burada sorular hazırladım.
<laughs> Öyle mi?
Hı hı.
Peki. Bir kere şeyi söyleyeyim. Dün maçta bir kez daha hissettim. Karşımızda Paris değil Real Madrid olsaydı biz dün çok rahat bir maç geçirirdik.
Tabii tabii. Öyleymiş.
Yani evet.
Belliymiş yani o.
Paris yine seriden önce beklediğimiz gibi bizi zorladı, yordu, sinirimizi bozdu. Yani bir sürü şey yaptı. Yani muhteşem bir atmosfer vardı bir kere maçta, maç öncesinde.
İnanılmaz.
Hem koreografi hem salon içi hazırlıklar, seyircinin enerjisi. Ama koç şey demiş, duydun mu bilmiyorum, duymuşsundur sen. Her saniye seyircinin o enerjisini bekliyoruz, ara ara düşüyor gibi bir şey demiş de. Yani Paris çıkıp abuk subuk bir üçlük sokuyor Hifi'yle. Yani hiç beklemediğim bir anda, hiç beklemediğim bir açıdan bir üçlük sokuyor. Herkesin olduğu gibi seyircinin de tabii o an enerjisi düşüyor. Yani,
Ya düşüyor bir de garip bir ses çıkar. Oo falan gibi bir ses çıkartıyorsun. Öyle bir yerden bir şut sokuyor ki çünkü.
evet yani birbirimize bak bu olmaz diyorsun, o da giriyor. Yani bir şey söyle.
Hifi'yi fiziksel olarak, daha doğrusu canlı seyretmiş olduk. Canlı görmüş olduk. Daha önce de gördük de sen altını çizdin.
Evet.
Hakikaten hiçbir <laughs> basketbolcu tipi yok değil mi adamda?
Ya Hifi'de de yok, TJ Shorts'ta da yok. <laughs> Ben orada söyledim, burada da söyleyeyim. Şimdi senle sokakta sokak basketbolu oynuyoruz.
Hı hı.
TJ Shorts'u da hayatımızda görmedik. Tamam mı?
Tabii.
TJ Shorts geldi.
Hemen iddiaya gireriz.
O da yanda şut atmaya başladı.
Tabii.
1.75, 1.76 boylarında garip şut stili olan bir oyuncu.
Şöyle şut atıyor.
Takım da kuruyoruz. Orada TJ Shorts'u almak istemeyebilirsin yani takımına.
Evet.
Yani adamın hem fiziksel görüntüsü basketbol için oldukça kısa. Ondan sonra şut stili, şut mekaniği yani tamamen sanki basketbolcudan uzak bir görüntü veriyor. Ama yani işte dün çok konuştuk. Sanki yanında kimse yokmuş gibi potaya gidiyor. Karşısında biri çıktığı zaman mutlaka boştaki adamı buluyor. Ama şu da var. Yani bu TJ Shorts mesela dünkü 14 asistin 7'sini yaptı. Maçı 7 asistle bitirdi. O 7 asisti ben hep şey söylerim çünkü. Asist yapmak kadar asist almak önemlidir. Biliyorsun bunu hep söylerim.
Hı hı.
O kadar hareketli ki Paris'in oyuncuları.
TJ Shorts'un karşısına gelen her yardım savunmasında yardım savunmasını yapan oyuncunun hücumcusu mutlaka hareket ediyor.
Evet. Aynen.
O hareketi yaptığı için TJ Shorts da o boş oyuncuyu bulup çok rahat turnikeler atıyorlar. Ama dünkü maçla ilgili yine TJ Shorts'tan açıldık diye devam edeyim. Sonra sen sor, bir şeyler soracaksan. Yani 5'te 1 üçlükle bitirdi maçı TJ Shorts ve biz onu ne kadar taciz edersek üçlük atması için o kadar bizim lehimize dönüyor olay.
Hı hı.
Yani çünkü o tarafı zayıf.
Hı hı.
Yani en zayıf noktası neresi dersen o yani üçlükleri atmakta tedirgin.
Sağ taraf. Hı hı. Ha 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 ha.
Yani boş bulsa bile atmak istemiyor. Birkaç tanesi o kadar boştu ki artık atmak zorunda kaldı.
Ama evet, kural var bir de, atmak zorunda.
Evet, <laughs> atmak zorunda ve onlar bizim lehimize döndü hep.
<laughs> Hı hı.
Yani TJ Shorts'a ta ben ilk Berke ile beraber yaptığımız programda söylemiştim. Mesafeyi ver.
Hı hı. Bizim Berke'de. Ha?
Evet, sen o zaman yoktun. Mesafeyi ver. Senin yanından geçemesin.
Neredeydim kim bilir.
Melli'nin yaptığı savunma mesela.
Aa.
Melli onu hep... Ya bak, Devon Hall takımın en iyi savunmacısı diyoruz değil mi? Devon Hall'un yanından da geçiyor.
Evet. Evet. Dün Devin bunu da kabul etmedi biliyor musun bu arada?
Ama Melli hep Efendim?
Maç sonunda röportaj yaptım, kabul etmedi.
Kim?
Teşekkür ederim falan dedi. Güldü falan filan.
Devon Hall mu?
Aslında ilk yarı kötüydüm dedi.
Yani çünkü çok rahat geçildi hepsi ya.
Bak bizim gene konu konuyu açıyor. Farkında mısın? Şeyi gündemi kaçıracağız gene.
Gidemedik. <laughs> Ama yani öyle bir şey var. Yani sen TJ Shorts savunması yaparken onu şuta mecbur bırakırsan bu senin lehine dönüyor. Ya zaten çok iyi bir rebound takımı değil. Gene 8 rebound aldılar hücum reboundu ama bizim 19 aldığımız yerde onların 8 reboundu o kadar önemli değil. Onun önemli gücü potaya gitmek. Ve orta mesafeyi bulduğu zaman da yaklaşık bir perdede yarım saniyelik bir sürede kaldırıp atıyor. Ya o yüzden mesafeyi uzaktayken, perimetrenin dışındayken mesafeyi ver. Boyalı alana yaklaştığında o daha yakında dur ve maalesef şeyde yapmamız gerekiyor. O yardım gelen adamın bıraktığı kişiyi o mesafeyi de bırakmaman çok zor. Bak şimdi Paris'i savunmak zor. Ama trikleri de var. Yani yapabileceğin şeyler var.
Bug'ları da var. Şimdi bizi mutlaka genç basketbol severler de izliyordur. Bunu ben söylemekte bir borç hissediyorum kendime. Nadir Hifi, hani benim kariyerine az çok hakim olduğum isimlerden bir tanesi. O da şöyle, hani şeyden değil, scouting falan öyle şeylerim yok yani, ilgilerim yok ama Alain Digbo benim yakın bir arkadaşım. Biliyorsunuz Fransa basketbolunun yetiştirdiği en büyük oyunculardan bir tanesiydi Tony Parker'la birlikte. Onun yaz kampı var. Özellikle bu tür yani profesyonel, amatörlükten profesyonelliğe geçen oyunculara kamp yaptırıyor veyahut da işte danışmanlık yapıyor ve işte gelişmelerine
Yardımcı oluyor.
yardımcı oluyor.
Nadir Hifi'nin çalışma stili ve çalışma alışkanlığı olağanüstüymüş. Ya bütün yazı çalışarak geçirip şut atarak geçirebilecek bir isimmiş ve dolayısıyla o şutu çalışarak yapıyor. Yani tıpkı İbrahim Kutluay gibi.
Ya olabilir mi zaten? Şansa girebilir mi Volkan o şut?
İşte sanki hani öyle gibi bir hava oluyor böyle kamuoyunda.
Hiç alakası yok.
Sanki hani panyeli girmiş olan şutu veyahut da bir el üstünden attığı şutlar şansına gibi değerlendiriyor. Hiçbiri şansına değil onların. Hepsi binlerce, belki on binlerce attığı, şaka değil yani, on binlerce attığı şutlar sayesinde oluyor.
Tabii.
Çok çok çalışkan bir oyuncuymuş. Oradan biliyorum onu.
Doğru yani o belli bu fizikte bir oyuncunun bu ligde, bu kadar zorlu bir ligde, savunmaların bu kadar sert olduğu bir ligde böyle bir oyun oynayabilmesi çok kolay değil. Yani çok saygıyı hak ediyor Paris bir kere. Seriden önce de konuştuk. Ben yani bütün sezon söyledim, playoff yapması gereken bir takım. Kesinlikle çok harika bir düzen içinde oynuyorlar. O düzensiz diye görünen şey. Ve yani dün maçın bize her anında bu maçı alabiliriz biz, sizden çalabiliriz mesajını verdiler. Yani bir an maçtan kopmamış olman gerekiyor ki biz dün maalesef bazı hatalar yaptık. Yani hani koç maçtan önce ne dedi? Geçiş hücumlarını iyi savunamıyoruz dedi. Geçiş hücumlarını iyi savunamıyoruz demek bizim buraya önlem almamız demek. Almalıyız yani. Peki ne oldu geçiş hücumlarındaki skor biliyor musun Volkan? 23-3. Yani fast break sayılarından 23 sayı buldu Paris. Biz sadece 3 sayı bulabildik. Ya bizim 3 sayı bulmamız hadi normal olabilir. Ama senin önlem almayı düşündüğün yerde alamadın.
Lan 20 sayı yiyorsun. Evet.
Alamadın. 23 sayı buldular. O kadar hızlı geliyorlar ki. Yani orada mesela ne yapabilirsin? Birkaç defa maç sırasında da konuştuk. Yarı saha civarında faulle bazı hızlı hücumları kesebilirdik. Yani faul hakkımız da varken.
Evet. Bir iki kere oldu.
Kullanmadık mesela onları. Veya işte o geri dönüşlerde ki ben maç sırasında da biliyorsun söyledim. Birch'le başlamak aslında bizi hücumda çok rahatsız ediyor. Yani Birch senin ikili oyunlar oynayabildiğin, hücumda sana skor opsiyonu yaratan bir pivot değil.
Değil.
Ama savunmada evet sana fayda sağlıyor adam değiştirme sırasında.
Savunmada iyi oluyor.
Ama senin maça başlarken içeri çok kapanan Paris savunmasını açabilmek için mutlaka dış şut sokarak başlaman lazım. O şutu sokarsan bir de bu esneme gibi, serbest atış gibi bütün takıma sirayet ediyor. Ama kaçırırsan da sirayet ediyor.
Evet.
Biz maçın başında gene hem Devon Hall'la hem de Birch'le başlayınca yine o şut konusunda biraz daha hani zengin oyunculardan bir oluşan bir beş olmadığı için mesela Tarık yok takımda, işte Eric McCollum yok.
Kısır 5 oldu. Space'te kimse.
Yani daha rahat şut sokabilecek oyunculardan bir tanesi daha içeride. Mesela Birch'le başladın. O zaman Hall yerine ya Eric McCollum'la başlaman lazım ya da biraz daha Marco'yu 2 numaraya çekip Wade Baldwin'i alıp belki de Marco'yla o şutları atman lazım. Biz orada o şutu sokamadıkça biliyorsun 8 sayı geri düştük. Ne zaman Birch çıktı işte takım biraz daha şut atabilir noktaya geldi. Wade Baldwin sahaya girdi. Ondan sonra toparladık hücumu.
O açıdan yani bazı konularda hatalar yapmış olmamıza rağmen maçı kazanmış olmak çok değerli. Bir kere burası kesin.
Kesin.
Yani birinci maçı hem cebine koydun hem seyirci enerjisini yüksek tuttu. Şimdi ikinci maçtaki endişeyi düşünsene bu maçı vermiş olsan.
Tabii.
Yani ikinci maçta hem evet acaba ne oluyor biz bu seriyi alamayacağız mı endişeleri hem seyircide olacak hem belki de takımda olacak.
Tabii. Paris gibi bir takıma bir de. Hı hı.
Ki dün hakikaten normal standardının altında bir Marko Guduric.
Tabii.
Normal standardının altında bir Nigel Hayes-Davis.
Nigel. Hı hı.
Normal standardının altında bir Eric McCollum vardı.
Doğru.
14'te 4'le bitirdi Eric McCollum. Maçın en kritik yerinde iki serbest atışı arka arkaya kaçırdı.
Nigel bir de 5'te 1 gibi bir üçlük yüzdesi vardı bir ara.
Nigel da 5'te 1 attı. Evet yani.
Ha, öyle bitti değil mi o?
Evet.
Hı hı.
6'da 1 de olabilir hatta. Bir daha kontrol edeyim. 6'da 1 bile olabilir. Evet, 6'da 1 Nigel Hayes'in üçlükleri. Yani iki sayılıklarda biraz daha iyiydi. Yani yine rebound'a destek oldu. Asist yaptı. Nigel Hayes'in sahada olması iyi ama bu sen söylemiştin, hatırlıyorsun maç önü programında. Ara dönüşünde acaba gene bir sıkıntı olur mu diye. Yani bence Nigel ve Marco'nun ara dönüşlerinde, yani Marco'da olmaz ama Nigel'da genelde oluyor. Ben bir sonraki maçta daha iyi olacağını düşünüyorum. 6'da 1 kaç defa attı bu sezon Nigel Hayes? Atmamıştır yani.
Hı hı. Atmamıştır.
6'da 1 atacak bir maç oynamamıştır. Yani kötü gidiyorsa da atmıyor zaten. Ya da sonlara doğru toparlıyor.
Hı hı.
Ama bu maçta mesela Nigel kötü, Marco kötü. Yani kötü demeyelim, standardının altında diyelim.
Evet.
Ki bu oyuncuların bu hakkı da var bu arada Volkan.
Tabii ki. Tabii ki.
Herkesin kötü gün olma, evet kötü oynama hakkı var.
Hep söylersin onu.
Yani bunlar insanlar. Etkileniyorlar, rakipten etkileniyor, ortamdan, heyecandan, şu bu hepsi olabilir yani. Önemli olan bunu tolere edebiliyor muyuz? Bu maçta tolere ettik. Tarık çok önemli şutlar soktu.
Evet. Çok kritik yerde bir de. Dediğin gibi.
Evet, Nadir Hifi gibi şutlar soktu. Bazı şutları yani biz seninle izle, ben bu girmeyecek diye düşündüğüm şutlar girdi.
Hı hı.
Hem şutun zorluğu hem de atıldığı anın kritikliği çok önemliydi.
Çok önemli. Doğru.
Yani bayağı skor anlamında maçın içinde kalmamızı ve rakibin direksiyona geçmesine engel oldu Tarık. O açıdan yani bu maç yine bize bir sürü mesaj veriyor. Mesela işte biraz önce Serhan'la konuşuyorduk. İkinci maçı acaba 15 sayıyla alır? Abi asla.
Yok.
Paris bize 5 sayının ötesinde bir maç göstermez yani.
Tabii.
Bundan ben eminim. Hep böyle gergin geçecek. Hep böyle zorlu geçecek. Umarım bu maçtaki bazı hatalardan ders alır ve iyi yaptığımız şeyleri de devam ederiz. Çünkü 19 hücum reboundından biz gerçekten önemli ikinci şans sayıları elde ettik. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Mesela bir Marco'nun şutu var. Geçiş hücumunda bomboş da değilken kaldırıp attı. En yapmamamız gereken şeylerden biri bu. Tempoyu arttırmayalım abi. Ben o şutu kaçırdığım anda
Tabii. Biz ona bir ara niye düştük o işe? Ben onu anlamadım yani. Bir ara onlarla yarışmaya başladık.
uyuyorsun çünkü. Yani sen oyuncu olduğunu düşünsene Volkan.
Tabii tabii. Ben de uçarım onlarla birlikte.
Sen de evet yani o temponun içine girip o attı ben de atayım diyorsun.
Hı. Tabii. Ya adamlar öyle bir tempo ki yönetmen katili adamlar ya.
Yani ruh halini anlamak lazım.
Ya adam şey polis, eminim ki ben tabii canlı seyrettik maçı, bir daha seyretme şansım olmadı ama eminim ki sayıdan sonra hani Şey gereği, rutin gereği, hayır tekrarına bile gerek.
Tekrarı gösteririz falan.
Tekrarına asla girmiyorlar Paris maçını yöneten yönetmenler.
Giremiyorlar yani.
Sadece şutu atan veyahut da sayıyı atan adama bir yakınına giriyorlar. Yakınındayken bakıyorlar TJ Short şeyde turnikeye doğru gidiyor.
Turnike atmış.
O son anda bir tanesini kaçırabilir yani, çok normal. Tam bir yönetmen <laughs> katili o Paris.
Ya turnikeyi zaten hiç kimse yokmuş gibi atıyor ya TJ Shorts.
Evet ya.
Sanki orada bir tane bile savunmacı yok. Çok rahat geçip gidebiliyor yani. Hakikaten sinir bozucu bir oyuncu.
Hı hı.
Yani o şutları, üçlükleri sokuyor olsa, sokmuş olsa biz hakikaten maçı kazanamazdık.
O TJ Short var ya, BCL'de Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde falan kaç koçun canını yaktı. Çünkü neden biliyor musun? Beklemiyorsun. Tamam mı? Telekom Basketbol'dayken mesela şeyli var.
Evet.
Onlar Telekom Basketbol'dayken hep beraber oynuyorlardı işte 4-5 tanesi ve koç da NBA'ye giden Finli koçtu, unuttum adını.
Evet.
Şimdi galiba düşük bütçeli takım diye düşünüyorlar.
Lisalo. Aha.
Bir de çok pahalı bütçeli takımlar da var. Yani BCL'ye göre daha pahalı takımlar.
Evet.
Şimdi onlara yeniliyorlardı. Telekom Bonn'a yeniliyorlar. Tabii koç sanki hani düşük bütçeli basit bir takıma yenilmiş gibi olup kovuluyordu. Kaç tane katil oldu TJ Short?
Doğrudur ama işte orada da MVP oldu. Geldi Euro Cup'ta MVP oldu.
Oldu. Şampiyon oldu.
Hem şampiyon oldular hem MVP oldu.
Tabii. Onda da şampiyon oldu Euro Cup'ta.
Yani
Bir tecrübesiz deniyordu takıma. Bu takıma tecrübesiz denir mi ya?
abi işte şu maçta yani takımın Paris'in bir tecrübe eksikliğinden kaynaklanan bir şey gördü mü kimse acaba?
Hayır hayır ya. Şey gibi.
Dün yine onu söyledim.
Saat gibi.
Yani hangi maç oynadığın önemi yok Paris'in. Yani sezonun birinci maçı da, playoff'un birinci maçı da, şampiyonluk maçı da aynı şekilde oynuyorlar. Biz gerçekten dün aslında çok da kötü savunma yapmadık. Özellikle belirli anlarda Melli sahadayken.
Hı hı.
Bak mesela Birch sahadayken birinci çeyrek ve üçüncü çeyrek. Şimdi toplam artı eksi skoruna bakarsan farklı bir resim görürsün. Ama özellikle o birinci ve üçüncü çeyrek başlangıçlarında Birch'ün sahada olduğu anlarda 9-0 Fenerbahçe geride. Ne zaman Melli giriyor? Hem yardım savunmasında çok iyi olduğu için hem reboundlarda çok iyi olduğu için. Şimdi rebound istatistiğine de baksan Melli'nin böyle acayip bir sayısını görmeyeceksin. 4 reboundla bitirdi. Ama tokatladığı ve takımın almasına yardımcı olduğu ya da rakibin almasına engel olduğu çok pozisyon var.
Doğru.
Yani Melli'nin 19 dakika sahada kalması, 18-50 dakika sahada kalması ve biz ona rağmen maçı kazanmış olmamız da bence yine bizim için büyük şans. Yani çünkü olmuyor. Sertaç'la da oynayamıyorsun burayı. Birch'le de oynayamıyorsun. Bir ara kısa bir Bango'yu zaten atmadı bile sahaya.
Bango'yla hiç oynayamıyorsun.
Zaten sezon yani Bango geldiğinden beri bunu konuşuyoruz biliyorsun. Ya ben orada beklemiyorum Bango'yu bu anlarda sahada. Hatta dün şeyi söyledim ya, Bango yerine Jagars'ı mı acaba çıkardım maç kadrosuna diye de düşündüm. Çünkü şöyle de bir şey var.
Çıkamadı ondan.
Ya Melli'yi, Birch'ü ve Sertaç'ı zaten pivot pozisyonunda kullanıyorsun. Bazen kısa beş için Nigel'ı da 5'e çekiyorsun. Yani Bango'ya çok ihtiyacın Olmayacak, kullanmayacaksın büyük ihtimalle de. Ama belki Jagars'ın da tabii hani o switch savunması sonrası ters eşleşme verme endişesi nedeniyle Jagars'a çok yer vermek istemiyor. Çünkü bir numarada kullandığı oyuncuları düşünsene. Marco ters eşleşme veriyor mu? Vermiyor. Hall veriyor mu? Vermiyor. Wade Baldwin veriyor mu? Vermiyor. Bir tek Eric McCollum onu da tolere ediyorsun. Böyle bir skorer varken onu tutarsın sahada yani.
Ediyorsun.
Gerçi o da işte yine kötü günlerinden birindeydi.
Evet.
Ve şunu da söyleyeyim, sonra sen sorularına geç. Ben yine makine gibi konuşmaya başladım. Eric McCollum <laughs> 6'da 1 2 sayılık attı.
Aralarında yakaladım o soruların cevaplarını.
Çok nadirdir onun bu kadar orta mesafe, yakın mesafeden kötü yüzdeyle attı ama hepsi çok zor şutlardı. Hiçbirini böyle boş kaldırıp atmadı. Bir de Wade Baldwin için söyleyeceğim.
Ona gelecektim. Bir tane top çaldı. Sen söyle.
Eric McCollum'un çaldığını mı söylüyorsun, Wade Baldwin?
Wade Baldwin'in çaldı.
Çünkü bir tane de Eric McCollum gitti bir orta mesafe soktu, döndü ya da üçlük soktu, döndü gitti, topu çaldı, gittik fast break attık. Wade Baldwin de maça çok iyi girdi aslında. O skor üretme konusunda sıkıntı yaşadığımız dönemde girdi ama maçın son bölümünde o son basketi atana kadar son 3 top elinde kaldı. Top dönmedi. Wade bir şey üretemedi. Skor bulamadık. Ya acaba Wade kenara mı gelsin derken son topu kaldırıp soktu. Şimdi o yüzden Wade de bu takıma niye geldi? Takımda niçin var sorusunun cevabı aslında o son şut.
İşte Avrupa basketbolunda da zaman zaman böyle birebirlere de ihtiyaç oluyor. Tam orada Wade Baldwin işte devreye girdi ve attı o şutunu da ve soktu.
Evet, yani o maçı koparan, kapatan şuttu.
Tabii. Zaten en az 4-5 pozisyonda macera filmlerinde hani olur ya böyle buradaki adam gelir sürücüye tekme atar, tam direksiyona geçerken o bir daha vurur, tekrar devam eder ya direksiyon, sağ sola savrulur araba.
Örnekler de senin yani.
<laughs> Hepsinde Fenerbahçe Beko o direksiyonu vermedi. Her defa her şey girişimde aldı, sağ sola yuvarlandık.
Evet. Bayağı bir darbe aldı. Evet.
Hafif bir kenara da sürttük, arabayı da çizdik kenarını falan filan ama sonuçta starta finish çizgisine biz girmiş olduk.
Yalnız koçun maç boyunca ne kadar heyecanlı, gergin ve yerin... Ben çok endişe ettim teknik faul alacak diye.
Bayağıdır böyle. Sadece maçta değil.
Yani çünkü işin ne kadar zor olduğunu bence en çok o farkında.
Hı hı. Tabii tabii. Sevgili basketbol severler, Analiz EuroLeague programından bugünlük bu kadar. Tabii Fenerbahçe Beko'nun Paris karşılaşmasının ikinci seansını da ertesi gün mutlaka değerlendireceğiz ve ondan sonra da serinin Paris ayağı başlıyor ve Paris ayağının üzerinden de maç önü yorumlarımızı yapacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.